Bir proje için bilim fuarına götürülen öğrenci ekibinin sayıca dağılımlarını gösteren dairesel grafik ve dairesel grafikteki renklere karşılık gelen sınıf düzeyleri yan yana verilmiş. Ee, şöyle şurası yüz seksen, burası seksen olur ki bunların E B O B'u yirmi. O zaman şuraya üç x dersek burası altı x, burası beş x dersek bu da dört x olur. Buna göre bu ekipten aynı anda iki öğrenci seçiliyor. Birincinin dokuzuncu sınıf olma olasılığı sarı renkle gösteriliyor ki üç x bölü toplam on iki, dokuz, dokuz daha on sekiz x'tir. Diğer taraftan ikincinin on birinci sınıf olma olasılığı ki yeşildir. O da beş x bölü on sekiz x eksi bir olarak yazılır. Bu da iki bölü yirmi bir'dir. Burada öncelikle şunları sadeleştiririz. Bunun on ikinci sınıfların en az olma olasılığı isteniyor. Önce x'i bir bulalım. Şimdi öncelikle şunla şu sadeleşir. Burada altı kalır. Daha sonra bu altı ile buradaki yirmi bir üçe bölünür. Burada yedi, burada iki kalır ki ikiyi bununla çarparsak beş x bölü otuz altı x eksi iki eşittir. iki bölü yedi çıkar ki içler dışlar çarpımından otuz beş x eşittir yetmiş iki x eksi dört yapar. Bunu sağa bunu sol tarafa atarsak dört eşittir yirmi yedi x olur. X de buradan dört bölü yirmi yedi olarak bulunur. Şimdi bizden istenen şey on ikinci sınıf olma olasılığıdır ki e, bu altı çarpı dört bölü yirmi yedi ile bunu buluruz ki altı çarpı dört yirmi dörttür. Paydanın bir önemi yok. Sonuçta yirmi dördün çarpanı olan on iki buradaki en küçük şartı sağlar. Dolayısıyla doğru seçenek A'dır.